Yiğit oğlum neredesin sen?
Buradayım.
Yiğit oğlum neredesin? Ben sana en sevdiğin bisküvi aldım. Ah! İnanmıyorum. Bunlar da kim anneciğim? Evimizi maskeliler sarmış.
Aa oğlum.
Hii, İnanmıyorum.
Oğlum sen oğlum sana ne oldu?
Hello neighbor. Hello neighbor.
Oğlum.
Altında kim var?
Oğlum. Geliyor.
Anneciğim bunun altında kim var bakalım mı? Teker teker. Hadi.
Oğlum.
Bir, iki, üç. Hii, İnanmıyorum.
Oğlum sen ne yapmışsın ya?
Kuzucuk, sen Hello Neighbor mı oldun? Bak anneciğim bana bak. <laughs>
Ay bana sen.
Şimdi sıra ikinci oyuncağımızda. Batman. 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 Anneciğim Batman'in altında hangi oyuncağımız var bakalım mı? Maskeliler evimizi sarmış. Haberim yok benim. Nereden getirdin bu maskeleri anneciğim? Bunları sana kim aldı?
Kalk getirdi bana.
<laughs> Şimdi Batman'in altında hangi oyuncağımız var bir bakalım mı çocuklar?
Aa,
Batman'in altında hangi oyuncak var anneciğim? Hadi.
bunu mu?
Evet. Bir, iki, üç. Ah!
Ya aa.
İnanmıyorum. Niloya kızım, sen Batman mi olmak istiyorsun?
Oğlan.
Anneciğim yakışmış mı Niloya Batman olmak? Yakışmış değil mi? Şimdi pardon örümcek adam oldu Niloya. Batman'in altında hangi oyuncağımız var bakalım mı anneciğim?
Ay.
İnanmıyorum. Pepe sen Batman mi oldun?
O direkt.
Gel sana takayım bakayım yakışacak mı? Batman. Gel en son maskemizi açalım anneciğim. Bu maskenin altında hangi oyuncağımız var? Bir bulalım mı? Koş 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 koş. Koş koş koş. O kadar bağırma anneciğim. Bunun altında Hulk. Hulk'ün altında. İnanmıyorum. Mickey var. Aa, maskeliler evimizi sarmış. Bütün oyuncaklarımıza maske takmışlar. Sizi görürsünüz. Benim oyuncaklarımı nasıl bu şekilde götür. Niloya kızım, sen örümcek adam değilsin. Sen bir Niloya'sın. Peki kuzucuk hangi maskeyi takmıştı anneciğim? Hello Neighbor'ı takmıştı değil mi? Evet. Anneciğim, gelsene bir. <laughs>
Kızım.
Heh.
Bize verdi şey Yapayım mı?
Efendim aşkım.
Hadi hadi.
Ha, şimdi değiştir. Ben tahmin edeceğim. Hangi oyuncak hangi maskeyi taktı.
Sonra da ben
Heh. Sen isimlerini say bakalım. Gel. Bunların isimlerini say bize. Hadi.
yapacağım.
Heh.
Örümcek adam.
Sen örümcek adam olmak istiyorsun herhalde. Gel bakalım. Bütün oyuncaklarımızı sayalım mı anneciğim? Şimdi bu Batman. Bu Hello Neighbor. Bu Hulk. Bu da örümcek adam. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Sonra